Ya Kado ayrı baş çekme. Vallahi sana küfür edeceğim ya.
Tamam dur bakayım hangi araba var bende, bekle.
Güven takıma. Onunu.
Oo, Allah fakirleri.
Bak onun avradını. Uf.
Lan.
Oğlum.
Helal la Kadir.
Bitirmesin.
<laughs>
Ah. Oy headshot, iki headshot, iki headshot.
Çok iyisiniz be.
Oh. Ah Kadir ya.
Kadomuz gitti.
Hep sizin yüzünüzden ya, beni sattınız ya.
<laughs>
Mehmet Uğur bugün yargı da atıyor.
Ya bugün ya takımım benim mükemmel takımımdan kaynaklı anasını satayım.
<laughs> Sol, sol kanat forvet.
Canım tavuk eti istedi ya.
Ya ne alaka şimdi gerizekalı P U B G Mobile'de gameplay videosu çekiyoruz.
Ah ya.
Tavuk eti istedi canım diyor ya.
Diewro bizim orada pavyon var ha.
<laughs> Ya ne
Vallahi mı?
Ha.
muhabbete bak ama.
Bizim burada yok.
Bugün hayalimdeki YouTuber takımını kuruyorum arkadaşlar. Uzun zamandır bekledim. Uzun zamandır böyle oynayabileceğim güzel bir takım arıyordum. Kafamda bazı şeyleri YouTube'da izleye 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 kafamdaki YouTuber'ları belirledim. Hepsini tek tek davet ettim ve bugün hayalimdeki YouTuber'larla birlikte Erangel'ın içinden geçeceğiz. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Hepinizin merak ettiği şey nedir? Kimdir bu YouTuber'lar? Değil mi? Öncelikle ben YouTuber'ları çağırmadan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Size zahmet. Neyse hızlı bir şekilde ilk YouTuber'ımızı çağırıyoruz arkadaşlar. Karşınızda P R C açılımını bilmiyorum ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nerede dans edecektim bak, havayı yapamadık ha.
<laughs> Zaten giriş emojisi var ya, o da çok şey oldu, güzel oldu. İkinci YouTuber'ımız.
İkinci gün.
Görev yapmakla bilinir. Allah çarpsın son görevlerini çok beğeniyorum. on numara görev videoları çekiyor. Erangel'da bize taşıyacak. Bizi taşıyacak isim bu YouTuber arkadaşlar. Karşınızda.
Selamun aleyküm.
Aman aman aman. Diewro'cum hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. Yargı dağıtmaya geldim. Hazırsınız inşallah.
Arkadaşlar ya hazırız hazırız. Dördüncü oyuncumuza çok güvenmiyorum. Birazdan davet edeceğim. Siz ona bakmayın. Yani bizi muhtemelen dibe çekecek ama biz üçümüz çıkarız diye düşünüyorum. Tamam mı? Diewro'ya çok güveniyorum. Boang'a zaten bir şey demiyorum. Adam bir ve dörtlerde yani one man squad'larda içinden geçiyor. Vallahi şu an hayalimdeki takım oturdu. Dördüncüye gerek bile yok da hadi neyse gelsin yanımızda takılsın diye. Karşınızda Ayı Kadir Y T. Ananı avradını isteği reddetti. <laughs> Gelsene.
<laughs>
Gel gel.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
<laughs>
Ela oğlum. Gireyim mi? Selam aleyküm.
Kendi, kendisinden önce ayısı geldi.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar üç tane kol tutan oyuncu var. Bir tane de takımın neşesini burada biz Kadir olarak belirledik. Kadir, bu takıma bir özgüven olsun diye kardeşim bize güzel bir dörtlük mörtlük şiir mi bir şeyler söylesene lan.
Ha. Hı. Abileri abi yapan doğum tarihidir. Fazla zıplamayın, bozarım sizi. Oğlum editör arkaya bir müzik koy.
Güzel, güzel.
<laughs> Arkadaşlar YouTuber'larımız hazır.
Tamam kardeşim.
Ben de hazırım. Herkes de hazır. İnşallah güzel bir şekilde bir win alacağız. Erangel'da uzun zaman sonra izleyeceğiniz ve benim de oynadığım en güzel maçlardan birisi olacağına eminim. Hızlı bir şekilde maça geçiyorum. Herkes hazır değil mi?
He.
Hazırız.
Hazır.
Aynen.
Abi herkes nihai giymiş. Ben de bir nihai mi giysem ya? Ben
Seninki nihayiden de nihai.
Oğlum Memo bu kıyafetle öleceksin ama yatarken de bunu, bunu giysen.
Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Sana ne kardeşim? Seni satın alır lan bu kıyafet. Ezbenk.
Konuşma oğlum hayırdır lan. Bak burada misafirlerimiz var, beni sinir etme.
Tamam doğru bu arada bu kanalın e, şu an misafirlerimiz var. Diewro da misafir, Buang da misafir.
Ee, yok Kadir, istediğin gibi. İstediğin gibi davran ya. Hiç bizi misafirden sayma hiç.
Harbi abi.
Ben de istediğim gibi davranabiliyorum değil mi?
Tamam. Meko,
Tabii ki.
Tabii canım.
Memo mıkırta oğlum.
Kado oğlum
Ya kulağım ağrıyor, bağırma bak buradayım şimdi, beni sinir ettin ya.
Hadi bakalım.
Oğlum benim bilgisayarım donuyor lan.
Ananı Benim de dondu bu arada.
Ya bak yine bana ateş vermiş. Allah kahretmesin ya.
Abi gel gel gel.
Oyunculuğumu nasıl etmiş?
Oğlum benim oyunum donuyor.
Gel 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 bizim dörtlü gel şu lobiye bir şey yapalım lan, bir korku salalım. Gel yan yana Kadir, kör gözünü öptüğüm sağ tarafa gel. Gel gel korku
Ha buradan mısın?
Gel gel gel.
salalım gel gel gel.
Ne yapıyoruz?
Emoji yapıyorum, takip et takip et takip et.
Ne demiyor?
Hadi oğlum takip et, çıkmıyor.
Gelmiyor gelmiyor.
<laughs> Lan oğlum siz de.
Çok, <laughs> çok özel bir emoji herhalde.
Dur ben de yapayım.
Abi bu takımdan bu takımdan bir bok olmaz, ben size söyleyeyim.
Bu nedir?
<laughs>
Oğlum böyle çirkin emoji mi olur? Abi siz bak etkinliğe atlayın, ben başka yere gidiyorum.
Yine kontrol ettim.
Ya nereye gidiyorsun, mal mısın?
Nereye gidiyorsun ya?
Ya kardeşim ben atladığım gibi öleceğim, ben kendimi bileyim.
Ya hayır sen bizim Kado sen ne yap biliyor
Yo yo biz varız ya.
Beraber ölürüz Kadir.
musun?
Ne yapayım?
Bak bıra sen bizim arkamızda dolaş. Mesela bu ank düştü pıt hemen yapış. Ben düştüm pıt yapış, kaldır bizi bıra.
Tamam.
Senin görevin bu.
Tamam ben şeyim değil. Ee, ismi nedir onun? Ee, ilk yardım kiti.
Sıhhiye sıhhiye. He sıhhiye.
Tamam sahiye tamam.
<laughs> Kendini ilk
Öyle.
Ha solda isim çıkıyor.
yardım.
Uçağa sesleneyim.
Seslensene uçağa. Çabuk atlayacağım.
Seslerine kadar atlayacağız.
Alo, alo. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Kim?
Bu an atlıyorum. Bu an sen atlıyorsun.
Ha ben atlıyorum.
Küfür etme oğlum, etme oğlum, çakal.
Çakal diye.
Arkadaşlar rüya takımla etkinlik alanına atlıyoruz. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz da Kadir'i aldığımızdan mütevellit. Ama güzel bir maç.
Ya üstüme gelme.
Tamam gelmiyorum üstüne. Hadi bakalım.
Kaynağı dokuz gelme.
Rüya takım Allah çarpsın.
Bak şuradan giriyoruz o zaman.
Tamam size çok güveniyorum lütfen.
Allah silah.
Kadir girdin değil mi içeri sen?
Abi içerideyim ben, içerideyim.
Ananı baba.
Allah'ın adam burada. Kaç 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 kaç.
Arkamda adam var. Beni koru. Beni koru lütfen beni koru.
Aynen. Silah yok.
İki vurdum oradan.
Yakaladım.
Abi gelin siz keleş vereyim.
La burada da var, burada da var.
Neredesin?
Problem yok.
Ananı satayım.
Sakin.
<laughs>
Bravo bravo.
Süpersin. Kadın süpersin. Arkaya dikkat.
Çekeyim mi?
Me- Mehmet tarafında birileri var herhalde.
Kanka çok kötüyüm.
Allah'ını seven üstüme bir silah atsın.
Abi oyun donuyor, oyun donuyor. Ben saklanıyorum.
Diewro silah al. Diewro silah attım.
Harbiden oyuna ne
Ha
Gel buraya gel
oldu böyle ya?
tamam buldum buldum buldum.
buraya. Buldun mu? Tamam.
Buldum buldum.
Solda biri var, dikkat et.
Geldi.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Kimi bayılsan oğlum sen? Sen kimi bayılsan?
Oğlum.
Tamam Kadir, Kadir mesaiye başladı.
Evet abi.
<laughs> Ha,
Adamlar geliyor beyler. Adamlar geliyor.
Önde yine birileri var. Tamam.
geldi geldi geldi.
Bir nefes alalım buradan.
Anam.
Sağ tarafta herhalde.
Abi ben normalde fit
Aha önümde sağda.
Önünde önünde önünde.
yerine bomba atıyorum ha.
Biden onu.
Çok iyisin.
Bravo bravo.
Beyler çok iyisiniz.
Burayı temizliyoruz ya.
Allah çarpsın. Rüya takımı. Ama benim şunu kapatmam lazım.
Çabuk çabuk çabuk. Dalalım bence direkt.
Tamam burası
Dalalım dalalım.
Kill lazım.
boş. Bu tarafa kadar gelebilirsiniz.
K D yükselteceğiz koşun.
<laughs> Beyler.
Bas bas bas.
Abi beni en arkadan gönderin.
Hep beraber, hep beraber beyler, hep beraber.
Kadir'i önden yollayalım. Kadir'i önden yollayalım.
Yok. Gitmeyeyim.
Geldim yanınıza.
Önümüzde gel.
Yelek yok. Yelek olmaması çok büyük sıkıntı şu an ha.
Tam önde.
Tamam, Diewro'nun yanındayım.
O ortadan mı gidiyoruz?
Evet evet ortaya gidelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aa, o bomba fırladı.
Aha yelek.
Oğlum birinden ateş dedi.
Tam önümde, tam önümde.
Bu ne oğlum?
Oğlum böyle korku veririz rakiplere harbiden.
Aha.
Bas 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 burada.
Önümde önümde.
Helal lan
Bravo.
Aa gitti o.
sana. Oğlum o nasıl bir
Vallahi var ya.
Geliyor.
uçuştu lan Burak.
Her yer.
Abi dur, elimde bir şey var, bekleyin.
Ben kit basıyorum.
Lan sen bana nasıl denk getirdin lan?
Beyler.
Kado sende o.
Aldım ben aldım aldım aldım. Bura aldım.
Al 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 al, ben koruyorum koruyorum.
Bomba bomba bomba.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Allah sana belanı vermesin ya.
Aa.
Kado bomba dedim, bombaya düştün Kado.
Abi kaçamadım.
Bombanın üstüne gidiyor çünkü. Bombanın üstüne.
Geldi geldi geldi.
Bekle Kado.
Tamam gitti o.
Tamam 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 hallet.
Helal lan size. Kado'yu tutuyorum. Kado.
Çok iyi.
Ya
Tamam.
Bayılma artık kafana vuracağım.
ekibe bak ya. Yıldırım ekibi.
Bayılma artık kafana vuracağım.
<laughs>
Git at git at. Oğlum konuşma, ayım yanımda sana satacağım.
Atıyorum.
Tık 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 tık.
<laughs>
Harbi o ayı, ben de ayı ne diyorum ya harbiden.
Git at git.
I got supplies.
<laughs> Adam
Beyler şu sağdan sağdan oynayalım
O benim
yanında ayı geziyor.
mı? Sağdan sağdan gel gel gel.
canavarımdır.
Ha adam.
Ne adam?
Marked a
Şurada.
Nerede?
location.
Ee, orada bir yerde. Önümüzde olması lazım.
Tamam. Evet
Aynı yerde gelecek.
Görüyoruz mu onu?
evet evet evet.
Ş- şurada şurada.
Marked a location.
Patlatacağım onu, bekle patlatacağım.
Sola geliyor. Aynen.
Burak aynı anda. Bir.
Ben de. Sen at onu.
İki. Attım.
Ben şimdi atacağım. Biraz ne yaptın sağa girdi.
Mamo bomba atıyor.
Baygın önünüz baygın. Onun avradını. Uf.
Ama
Oğlum.
Helal lan Kadir.
bitirmesin.
<laughs> Yanlışlıkla bayılttım şerefle.
Ka Kadir'e bak.
O nasıl bomba?
Gel. Adam burada, adam
Adam.
Marked a location.
burada, ses var.
Kado kit at. Kado kit at.
Geldi gel.
Konumda ses var.
Geliyoruz.
Kit yok.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Molotof atıyor.
Beyler kit kiti olan.
Sola döndü o herhalde.
Mamo loot'a.
Allah içeri gir.
Beyler kimsenin kiti yok mu?
Nasıl yapıyoruz?
Yok.
Git.
Bende bir, bir tane var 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 bende var.
Bende var, bende var. Gel.
Geldim geldim geldim.
Gel gel.
Nerede lan diewro? Geliyorum.
Ay molotof geldi,
Gel buradayım.
Bak.
kaçın.
Gel bana gel. Al. Al
Geldim adamsın.
Onlara bir yer çare bulmamız lazım
hatta bir tane daha atayım al.
Tamam.
ya.
Karşı taraf var. Bombası olan varsa karşıyı bayar bu arada. Bende bir tane bomba var.
Mo
Bekleyin.
Dur dur şu ben bayıyorum.
Molotof var.
Tamam.
Abi.
Da dolu
Marked a location.
Attım bir tane molotof.
alakasız ama.
Oynuyorum buraya.
Beklesene diewro. Bekle bekle bekle. Bayacağım onu. Bekle.
İki kişi bekliyorum.
Zaten kadro öyle baktı.
Baydı. Helal lan.
Helal oynadım.
<laughs> Neler yapıyorsun kanka?
Çok iyisiniz. Orayı orayı vurduysanız bana dönün. Burası kalabalık.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
iki üç
Gel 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 önümde.
Geldim diewro.
var mı daha?
Tamam vurdum.
Oğlum nesiniz lan?
Bir tane daha var, bir tane.
Marked a location.
Tamam o da vurdum.
Ay. Abi neler yapıyorsun?
Bir tane daha var. Aynı yer, aynı yer bir tane daha var. Aynı yer bir tane daha var.
Marked a location.
Aynen aynen duydum. Oynayacağım.
Vallahi ben gittim.
Lan bu an.
Aho, kankileri tam baydılar.
Hemen sattım.
Geliyorum dur.
Kanki.
Tamam bunu da vurdum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz uzakta. Geliyorlar şimdi ama.
Bir şey olmaz ben. Ya ben arada ne geç. Abi sen neredesin ya?
Vallahi buradayım ama
Bu an bu
Geliyorum geliyorum.
Abi şerefime geldiler, bana kötü şeyler
geliyorlar. Dikkat edin.
bu an smoke smoke'a gelsene, smoke'a gel.
yapacaklar, dur.
Çok iyisiniz. Bir tane de oraya bomba at bence şimdi.
Bekle bir de mole atıp seni kaldıracağım.
Adamlar geliyor.
Attım mole.
Tamam.
Geldim.
Ben bir ben de cam basıyorum. Adam indi.
Burak.
Şurada durdum. Nereye adam indi?
Şurada şurada.
Dur dur adam önümde dur.
Baydım baydım.
Tamam, bravo.
Oğlum diewro sen nesin?
Bir tane daha geliyor.
Diğeri oynuyor ya. Ben kaçıyorum buradan.
Oğlum Kadir sen nesin?
Aha.
Kadir'e bak Kadir'e.
Oğlum adamı öldürdüm lan. Pusmuştum, adam bana şimdi seni küfür ediyor.
<laughs> Ha koşuyor, uçuyor.
Adam uçtu.
Geliyor.
Buraya geldi tam
Marked a
Nereye düştü o?
köşede.
location.
Tam önümde.
Oho luta bak luta bak, enayi var yok.
Dışarıda değil mi o?
Geliyorum sana doğru.
Beyler bu da gitti.
Kaçıyor kaçıyor hele.
Bravo.
Bravo.
Abi sadece biz
Son
Nesiniz be?
kaldık.
oyuncuydu.
Bitti bitti. Komple aldık burayı.
Oğlum kado burada kado.
Çok iyisiniz.
Harbiden.
<laughs>
Oğlum Memo mantı nedir?
Yemin ederim. Bak yemin ederim Kadir'in attığı bombaları ben Scream'likte görmedim abi.
Kadar yarın.
Scream'de görmedim.
Oğlum ben daha görünmeyi yüzüm göründü işte ha.
<laughs> Helal lan Kadir, göbeğini yalarım senin ya.
Hayat kurtaran cinsten.
Oğlum boş boş konuşma koyayım.
<laughs> Abi ben bu takımı boşuna toplamadım.
Oğlum boş element kartı nedir?
Ben bu takımı boşa toplamadım.
Çok gülünce öksürük geliyor bana çok gülünce.
Oğlum element parçacığı yazıyor, element kartı yazıyor. Oğlum oyuna ne olmuş bile?
Şey nerede? Şey...
Oğlum sen orada takılıyorsun. Burada Mehmet lootlara çöküyor vallahi.
P doksan var, P doksan.
Benim lootum sağlamdır. Aa oğlum bu nedir Memo? Memo bu nedir Memo?
Kanka P doksan'ı da aldım. Ne o ne ne neye şaşırdın acaba o kadar?
Oğlum ben ilk kez görüyorum bunu.
Beyler yedi altmış ikileri kim çorladı ya?
Loot yeri.
Bende altmış tane var sadece Kar doksan sekiz.
Vereyim sana biraz.
Oy çok güzel. Hadi çıkalım yavaştan. Daha kill lazım bize. Böyle kaç kill var hepimizde?
Bende dört. Oy bende dört var.
<laughs>
<laughs>
Vallahi benden çok. Bende üç var.
Vay
Bende beş.
Bende beş var abi.
fakir vay.
Oy.
Bende de beş.
Çok
O zaman rekor
Hadi atlıyorum.
iyisiniz oğlum.
kıralım bir elli kill çıkar mı bu maçta?
Çıkar bence ya.
Çıkar.
O zaman hızlı.
Abi altı x vereyim size.
Hele herkes
Çıkar da benim şu
Bana lazım değil.
herkes ortadan şey aldı değil mi? Kendini kaldırma kitini aldı.
Yok.
o iki tane var ondan.
Ya
Aynen.
Oğlum benimki nedir?
Kado'ya verir diye. Oğlum gelsene, niye ayrı baş çekiyorsun? Eşek kafası gel biz atlasana.
Oğlum altı x isteyene var. Aa, neredesiniz?
Atlıyoruz biz, atladık. Poçinki'deyiz.
Allah belanızı vermesin ya. Oğlum ben bilmiyorum ya.
Gel atladık, gel çabuk gel haydi.
Atladık.
Atlayın hoş.
Direkt Poçinki değil mi?
Abi bir dakika.
Aynen aynen peşinki.
Bakalım Poçinki mi? Go Poçinki.
Evet evet.
Go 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 go, çok iyi.
Oğlum siz harbi harbi atladınız abi, ben burada kaldım.
Ben bu videoya girerken hayal takımı dedim. Rüya takımı dedim. İnanmayanlar. Anasını belledik hepsinin yalanın ve ilk oyunumuz. Beraber ilk oyunumuz. Deneme de yapmadık.
Harbiden.
Harbi direkt.
Oğlum ben direkt
Ama Kadir taşıdı.
Aşağıda araba var.
parası geldi.
Marked a location.
Harbi beyler Kadir taşımadı mı?
Kadir çok, vallahi Kadir taşıdı.
Net net Kadir Taş.
Vallahi ben taşıdım.
Adam kaldırıyor arkadaşını.
<laughs>
Mütevazilik. Kaldırma dolu mu?
Marked a location.
Evet gidiyorlar arabayla.
Beyler.
Kar doksan sekiz atayım mı?
Ya o aracı durduralım. O aracı durduralım.
Dur üstüne atlayayım dur.
Bize gelir on, gelmiyor.
Var ya ben hala havadayım.
Adam atladı.
Havadan düşüyor bak havadan.
Aa bak gördüm
Nereye gidiyor?
Uy hadi.
araba gidiyor.
H S yedi, H S yedi.
Location.
Tamam.
Buang geliyorum yanına abi.
Tamam
Aa Memo
Aa baydım onu.
gel gel dur
arkamızı alıyor.
Helal be.
Marked a location.
Oğlum araba arkamızı alıyor.
Tamam tamam.
Araba arkamızı alıyor.
Tamam tamam tamam.
Bak şurada.
Marked a location.
Proki çizdim size.
Diewro onu çekebiliyor musun?
Ölür o ölür. Gelir onun kiri.
Marked a
Biri iki tane yedi devam
Tamam.
location.
ediyor.
Body attım bir tane konteyner arkasına gitti şurada.
Marked a vehicle.
Tamam çok iyi.
Tamam.
O aha, adamlar arabayla hala geçiyor oradan. Onu kaldırmaya gidiyorlar Diewro.
Ha kaldırmaya gidiyor hadi be.
Abi gidiyorum. Yaklaşıp bomba atacağım.
Nerede? Infolasanıza bir daha bana.
Info mavi mavi
Marked a
Şurada şurada.
konteyner.
location.
Tamam.
Yalnız o tek daha biri di- tepede olabilir ha Mehmet.
Kanka molim yok ya.
Harbi mi diyorum?
Marked a
Tepedeyse ben gittim.
Ha tepede tepede.
location.
Oğlum daha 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 daha.
On my way.
Oğlum ben size sabahtan konum attım.
Aa, baydım birini oradan.
Kendimi kaldırabiliyorum tamam.
Ba
Ben şu soldaki eve geçeceğim. Güzel bir açı alacağım birazdan. Siz bakmaya devam edin oraya.
Oğlum ben onlara abi var ya çok kötü bir pusu koymuşum.
Tepe bayılmadı değil mi?
Tepe bayılmadı hayır.
Ben ona body attım bir tane de.
Ben çok iyi açıya geçtim beyler.
Buang'ın yeri çok iyi. Buang'ın yeri mükemmel.
Harbiden. Şimdi bir göreceğim ama alttan göremedim de.
Ha bura var bura.
Marked a location.
Ben diewro şeye dikkat et ha daha.
Kaçmaya çalışıyor.
Tabii kaçıyor kaçıyor. Hadi yedi Burak.
Baydım onu, baydım onu, baydım onu.
Helal.
Arkadaşı deniyor.
Burak'a yardıma gidiyorum.
İkisinden birini mi baydınız?
Birini baydık, birini baydık. Burak'a yardıma gittim.
Tamam.
Alt kat, alt katta.
Abi.
Oradaydı oradaydı.
Kaldırıyor mu abi?
Kaldırıyor. Helal.
Bu da gitti.
Bravo. Çektim kilini.
Bura var.
Çok iyisin.
Şurada şurada.
Marked a location.
<clears throat>
Beyler scope yok, ona bakamıyorum ya.
Şurada şurada uçuyor.
M G var sadece.
Ulan var ya havada yese ne güzel olurdu ha. Değil mi Mehmet?
Değil mi?
Vallahi var ya üf.
<laughs> Araç yok mu çıkalım?
O
Bir bakayım ben şeye.
Toros var mı?
Dur abi araba getireyim size.
Var var araç.
Bunu patlattınız siz ya.
Araba mı geldi?
Getireyim size araba.
Getir bakayım.
<laughs>
Bununla çıkalım şunu.
Oğlum araba bana geldi. Yok kimse gelmemiş.
Benim o be Kadir. Gel.
Tamam.
Gel
<laughs>
Ben hassasiyetimi yapayım ya.
gel.
Tamam dur.
Beyler yine güzel
Pochinki de temiz
Aa.
çıktık buradan ya.
o zaman ha.
Ölüm ayarı yapıyor.
Abi bak bu tepede adam vardı ya.
Marked a location.
Bence
Kaçtı o kaçtı. Kaldırmaya gidecek.
Ya benim keleşte altı x vardı ya.
arabayı alın gelin bir Toki yapalım. Toki fight'ı sarar.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Oy.
Bak bu adam şura gidecek. Ama gerçi o alan dışı kalmış ya. Kaldırsın başı.
Aa bunun tekerini
Oğlum pembe
Şuralardan bir yere.
almışlar.
araba nedir?
Pembe araba.
Ya sen pembesen.
Ya ne alakası var kardeşim, sen hiç hayatında pembe bir şey görünce bilmiyor musun?
Yok.
Ya ben biliyorum senin pembe nelere bindiğini pezevenk de neyse.
Oğlum bak beni hani beni toplu konuta sokma. Beni yarıda indir. Siz gidin.
Toplu konut ne oğlum, bu Toki pezevenk ama.
Ya beni sokma oraya. İkisi de aynıdır oğlum işte. Aynı görevi görüyor.
Yo yo
Bak bana çok küfür
Sıkıntı yok sen.
seni önden koyacağız oraya.
ediyor.
Önden.
Oğlum Kado sen bu takıma güvenmiyor musun lan? Ben en güvenmediğim adam, ben en çok koruyan adam çıktı şu an.
Ya oğlum çakal benim işte o da.
Vallahi.
Oğlum bu
<laughs>
Abi Allah aşkına beni başka yerde bırak.
arabayı sürmek de çok zor.
Yo yo bırakmak yok Mehmet.
Bırakmak yok abi, anca beraber kanca beraber.
Ya.
Ya hep beraber. Aynen öyle.
Ben en son Memo ile oynadım. Sis niyetine bomba attım ona. Hakikaten sen Memo.
<laughs> Geri zekalı.
İyi molotof atmamışım valla.
Beyler boş galiba ya.
Adam yok gibi.
Burası boş gibi.
Evet evet durmayalım gel.
Aynen.
Devam.
Hadi hadi.
Durmayalım abi de şey lazım bize. Şuradaki
Hadi ne taktiği?
Ha doğru.
şu L'deki garaja bakalım, aynen öyle.
Garajdan alırız.
Oradan bir araba alıp çıkalım. Burada kaldırma da dolu olabilir ha, dikkat edelim de.
Bu arada benim loot çöp yani bayağı çöp. yirmi beşe doksan U M P.
Ne eksikti vereyim sana? Sana keleş vereyim.
Vallahi.
Hallederiz ya adamları vurunca.
Var mı araba? Var araba.
Ama bu benim
Ha, var
Marked a
motosiklete bırak.
araç burada.
location.
Ya Kado ayrı baş çekme.
<laughs>
Vallahi sana küfür edeceğim ya.
<laughs>
Tamam dur bakalım hangi araba var bende bekle.
Güven takıma. Onunu.
Oo.
Oo, Allah fakirleri.
<laughs>
<laughs> Vallahi kendimi şu o
Helal olsun.
Ne ne ne.
kadar fakir hissettim ki.
Allah için.
Oğlum bu hangi arabaydı
Adam var.
Aa adam araba
lan?
Marked a location.
Nerede?
Araca binecek.
bot.
Aldım üstüne doğru gidiyorum o zaman.
Tamam tamam tamam.
Bravo.
Lan o kadar sıktım ya. O kadar sıktım boşa sıktım.
Markete bakıyorum. Oradan da köşke dalalım o zaman.
Olur olur olur, süper olur abi.
Abi beş elli altı var mı? beş elli altı.
beş elli altı.
Yapıştır kral.
Koysana biraz.
Kasıyor ha. Kesin önümüz dolu. Aa şurada adam var, ne o?
Marked a vehicle.
Şurada bir şey var bırak.
Marked a location.
Abi oyun öldü.
Bakıyorum hemen.
Market markette de adam var.
Marked a location.
Allah.
Tamam ilk şu öne bakalım.
Dropmuş dropmuş.
Drop mu?
Drop.
Oha çok kastı.
Çözmüyoruz mu drop'u yoksa?
Abi Allah'ın gücü motorum döndü.
Vallahi ada, adamlara giderim bence.
Marked a location.
Kanka direkt kafa at, direkt kafa at Burak.
Tamam.
Ha markette
Marked a
Atıyorum kafaya.
markette.
location.
Arabayla gidiyorlar. Lan direkt burada ya.
Abi ne alaka?
Bravo. Biz mi düşürdük onu?
Yandı o yandı.
Helal oğlum. Adam kaçıyor.
Tamam.
Burayı aldı, burayı aldı, burayı aldı.
Marked a location.
Aç, aç aldı bize, aç aldı bize. Kado buraya bak.
Canı az. İçeridekinin canı çok az.
Marked a location.
Nerede nerede?
Oğlum.
Aa açı almasın, açı almasın. Bakıyorum ben oraya.
Aç aldı, sağa aç aldı. Oğlum.
Baygın o. Açıdaki.
Mükemmelsiniz lan. Bu, uçabiliriz bunlara.
Yıldırım ekibi.
Oynadım.
Adam kaçıyor.
Kaçırmayalım onları.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
La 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 la.
Nereye çıktı diğeri?
Şu tarafa kaçtı, şu tarafa
Marked a
Yakaladın onu da.
kaçtı.
location.
Onu yakalamamız lazım.
Abi o uçtu ya.
Hadi kadar özellik yok mu?
Abi siz gidin saldırın, ben buradayım.
<laughs> Aracı
O çocuk bir yere gitti
Oo, iki
atlasana.
ama nereye?
tane araba var.
Aa bak şurada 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 gidiyor.
Marked a location.
Anıl araç varsa alsana. Bizi buralara.
Abi dur, bende bisiklet var, ben gideyim.
Ben şu an mermi alıyorum.
Lan bisikletle nereye gidiyorsun? Gerizekalı bisikletle nereye gidiyorsun ya?
Hi- hiçbir şeyim yok Burak.
Lan şu çocuğa bir akıl versin ya.
Tamam o zaman bir biraz dinlenelim o
Ya bisikletle gidiyor
Ay yok
zaman.
ya.
kalsın.
Dur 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 bisikletle gitme.
<laughs> Abi şaka.
<laughs>
Ay, ay.
Ben sıktım ben.
Ara, araba içeride bir sürü var bu arada.
Oğlum.
Aa, adam gördüm.
Galeri mi açmaya çalışıyormuş? Ne yapıyormuş?
O helal Kado.
<laughs> Oğlum Tekin ayı öldürdüm.
Abi çıkalım, o şuradaki kaldırmaya gitti büyük ihtimal ha.
Ha.
O arabayla mı çıkalım?
Gidelim gidelim aynen.
Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben de bir mermi alayım o zaman bir saniye.
Tamam. Oğlum bir daha kastı. Çok fena kastı.
Ben saklanıyorum o zaman.
Ha geldi geldi geldi.
Oho.
Marked a location.
Tepede.
Nerede?
Oynayalım direkt. Direkt arabayla basalım.
Oynayalım.
Tamam çıkalım abi o zaman.
Kado kad.
Siz gidin, ben uzaktan supportlayayım sizi.
Ay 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 seni alıyorum
Gel.
Hadi gel.
ya.
Aha gidiyor gidiyor, şu tarafa gidiyor Burak.
Marked a location.
Sola doğru mu?
Geri döndü.
Okey.
Aa, canavar kamyon almış, canavar
Marked a location.
Keseceğim o zaman
kamyon.
Canavar kamyon.
önünü.
Sağda sağda sağda.
Aynen. Hadi bakayım. Bir bomba
Hadi hadi.
Hadi bir araç fight'ı.
atayım ona. Ha. Oy eşat. İki eşat. iki eşat.
Çok iyisiniz be.
<laughs> Ne oluyor burada?
Var mı ayakta hala birileri yoksa?
Devam devam.
Abi, abi benim silahım ateş etmiyor.
Durmak yok.
Ben ne yaptım oğlum?
Nasıl ya?
üç kişi vurdum burada.
Az önce ateş, yemin ederim ben bir tane sıkmadım.
Ulan adamları yok ettiniz bu arada vallahi.
Bak yemin ederim bir tane sıkmadım.
üç kişi vurdum.
Helal olsun be.
Hadi çıkalım hadi çıkalım.
Burada şey var. Şok cihazı var. Alın bunu.
Ne, ne işe yarıyor, ben de aldım bir tane.
Yo sen alma, ben aldım.
Nedir o?
Ölünce anlarsın. Direkt şey çıkıyor bayılınca.
Burak direkt kaldırmaya gidebilirsin. O çocuklar kaldırmayı oynadı.
Tamam bu Prison'un yanındakine gidiyorum o zaman.
Ama var ya gerçekten bu rüya takımıma her birinizi aldığım için çok gururlu ve mutluyum. Benim yüzümü kara çıkarmadınız yeminle bak.
Sağ ol. Altı tane leşim var.
Daha bu ne ki be? Adam çıksaydı var ya.
Ya ben orada var ya müthiş bir hareket yapacaktım. Bastım olmadı. Frene bastım. Drift atacaktım da.
Abi size video bittikten sonra şu araç fight'ını göstereceğim, göreceksiniz.
Oğlum ben bir tane sıkamamışım yemin ederim.
<laughs> Kanka bence bundan atlayanlar Prison'un içine aldı Burak.
Ben baktım sıkmıyor.
Prison tepesine doğru bir çıksana.
Ya Prison ya da Lipovka.
Aynen öyle. Lipoka'ya gideceklerini düşünmüyorum ama
Hani mazot yok ki.
Buradan sonra oraya da dönebilirim.
Kadir gibi eşeklerse oraya giderler, yoksa buraya gelirler.
Hani şey.
Şuradan bir bakalım.
Yok ya burada olsa biraz kasardı bu arada da.
Ha var var var.
Dur.
Araba
Var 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 var.
Var mı?
var araba var.
Nerede nerede?
Sol tarafta turuncu araba vardı Uaz. Şurada araba var da bilmiyorum. Adam da vardır herhalde.
Marked a vehicle.
Bir arkalansak dördümüz bir spreye var.
Dur arabayı tarayayım.
Tarama tarama, niye tarıyorsun?
Arabayı <laughs>
Tamam
<laughs>
şimdi değil şimdi değil kadın.
aşağı uçayım.
Lan niye uçuyorsun, niye?
Şimdi değil.
Tamam uçmuyor.
Sen niye dengesiz işler yapıyorsun kanka?
Arabada bekleyeyim.
Gel arabada bekle. <laughs>
Dur bakayım başka ne var.
Burada olsa şey olurdu.
Hadi bunu kullan hadi.
Ver.
Basıyor bak biraz.
Gel gel gel.
Lipovka olabilir ya.
Ben sizi adama götüreceğim, gel.
Hadi
Oğlum ne
Ay be.
bakayım. Şunu yapsam var ya orada.
yapıyorsun?
Fena olacaktı.
Değil mi? Harbiden ha, çok epik bir an olurdu.
Ha ya.
Ben de kapalı o ya. Çok etkiliyor benim oyunumu.
Evet evet, ben dalgasına gameplaylerde açıyorum.
Lan onun bilgisayarı güzeldi.
Bak mesela bak bak.
Oğlum bir o bilgisayar donuyor bak.
Kado bunlar gerçek
Ananı.
Oo.
hayatta yapıyor ya, değil mi Kado?
Beyler çok kastı.
He yapıyorum.
Etrafa iyi bakalım.
Etkinlik ya bunlar, etkinlik ya.
Abi girmeye oralı ya da girak, ben ekibe güveniyorum.
Oo.
Ben de güveniyorum.
Ben ekibe sonuna kadar güveniyorum.
Ha,
Aha araç.
Aha araba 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 araba.
Bak şimdi bak Kadir.
Oğlum sen eşek misin?
Kadir bir vuruş sana gelsin Kadir. Lan göremiyorum.
Abi adam intihara teşebbüs etti.
H S falan da yedi ama.
Beyler o benden kaçamaz. O benden kaç. Nereye gitti lan? Evet.
Oğlum adam gitti lan.
Marked a location.
O neymiş be?
Yetişiriz yetişiriz ya.
Ulan Kar doksan sekiz derece önde Kadir var. Nereye yok.
Dur
Kadir.
Nereye gitti bu ya?
hadi kafamı koydum içeri.
Aha yo.
<laughs> Nereye gitti onlar?
Burada
Oğlum adamlar ışınlandı. Memo
Vallahi ya.
sağda mıydı şu an?
denize uçmuşlar ha bence.
Aha bura
Aa burada burada burada
Marked a
bura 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 bura.
durmuş herhalde.
location.
Şahsen benim arkama dur.
Durmuşlar mı?
Dur.
Aa.
Beyler döneceğim döneceğim.
Aynen.
Oğlum
Ya ben boşuna
Bravo.
oğlum.
sıktım o kadar ya.
Bir tane daha olması lazım. İki kişiydi bu.
Evet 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 o da burada.
Aynen.
Aha kaçıyor.
Bak kaçıyor.
Hani oğlum ben niye görmedim onu?
<laughs>
Helal be. Helal be.
Lan nereye kaçıyor?
Abi.
Bugün P doksan çalışıyor ha.
Devam.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Yemin ederim var ya, gameplay dediğim böyle olur ha bu arada. <laughs>
Vallahi.
Vay, hadi gidiyoruz yapıyor. Hadi gidiyoruz.
Bas bas. Yapıştır.
Burak bunlar bizi sattı. İki araba yaptık abi, niye?
Be, bence size şunu alın.
Marked a vehicle.
Daha hızlı ya.
Dur dur biz ay bilgisayar donuyor abi gel.
Oha oha.
Ha.
Abi bizi alır mısınız?
Adam var.
Var var yapıştır.
Ha botmuş, tamam.
Nerede?
Çok iyisin.
Botmuş botmuş.
Şu aracı değişelim o zaman.
Abi gel.
Aha
O, he, onun.
Lan.
Aa
Evet evet adamlar
lan bizimkileri pusu,
orada sıkıyor.
var.
pusu kurdular.
Hayır hayır hayır. Kadir yapma be.
Ya kaynak.
Hayır ya.
Abi intikamını alın.
Oha dört kişi Burak.
Satmayalım maçı.
Kalabalık kalabalık kalabalık.
Satmayalım maçı.
Bana doğru çıksana. Ba bana doğru gel.
Burak Burak satma satma satma, git git.
Bana.
Tamam, sıkıntı sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurada bir duracağım.
Kanka bir yerde dur. Aynen öyle.
Çok iyi, siz bura çıkarlarsa ben vururum.
Abi P doksanımda mermi bitti bu arada. Keşke M dört çekseydim oradan. Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Ebru benim boostuna gelirler ha.
Aynen çıkmaya çalışıyorlar.
Ben burada yok, benim yerim biliyor, beni arkalayacak. Bana geldiler
Tamam.
Bence orada kötü şeyler yapacaklar.
bana.
Bana mı geldiler?
Sen de onların arkasını alabilirsin Burak.
Evet evet. Şurada şurada adam.
Marked a location.
Tamam.
Ben onlara daldım ya.
Dön etrafında vuracağım. Dön etrafında vuracağım.
Diewro uç burada Diewro.
Uçamıyorum işte, bende uçma yok. Uçma olsa çok rahatlayacağım da.
Vur. Vur onu.
Canım çok az. Baydım onu.
Helal oğlum sana.
Ne gördün sen? Ha dur dur ne inşallah bana seslenir abi.
Aha. Aha bayıldım.
Dikkat dikkat dikkat.
Ölmeyin ölmeyin.
Sıkıntı yok.
Kanka.
Güvendesin sen zaten. Tuttum seni.
Aynen öyle. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Burak şey Diewro bize bir, bir smoke on numara iş görür.
Smoke bitti ya, kendime attım hepsini. Aç alacağım ben bunu.
Ben şimdi atacağım.
Kayada mı, nerede?
Skort attı, geri geldim. Helal oğlum.
Oy!
Helal
Bir
<laughs>
oğlum.
önüne çıktık buradan.
Var mı başka?
Kardeşim. Yok yok, kökü kazındı.
Bir dakika. Şu P doksanı şey yapıyorum Burak. P doksanı bir değişeyim bekle.
Tamam tamam tamam.
Ulan bunlar iki kişi miymiş?
Abi eşek Kadir nasıl öldü?
İkiydi ya bizi bu kadar şey yaptılar ya.
Ya abi beni diewro sattı ya.
Ben mi?
<laughs>
<laughs> Ayıp edin Kadir ya.
Ya ayıp değil mi lan diewro? He?
Vallahi ayıptır sana ya.
Ölmemek için ha, değil mi Kado?
Ya bende uçma yok ya.
Vallahi billahi.
Uçma çok kötü ya. Uçma bak.
Ha sende uçma yoktu doğru.
Ee, o kadar etkiliyor ki oyunumu anlatamam.
Gel gel bize gelsene.
Oyun otomatik mi seçiyor onları?
Çantada bir şey var. Otomatik seçiyor dediğin gibi.
Burak keşke bir kask yelek falan tazeleseydik ya. Ben çok kötüyüm ve mermim de yok. kırk mermim var sadece.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi diyorum. Neyse buraya geldikten sonra söylemem de ayrı.
Oğlum benim loot'umu yapsaydın ya.
<laughs> Harbiden keşke az önce diyeydin Mehmet.
<laughs>
Ben direkt fight'a devam diye şey yaptım.
Sıkıntı yok ya. Yo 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 çok iyi çok iyi.
Şu an var bizi kimse tutamaz ya.
Ben, ben, ben drop'a attım kask yelek.
Ama
Bu gazla ben ne çalışırım?
Ya M V P'miz gitti. M V P gitti, M V P.
He ya.
Ah Kadir ya.
Kadomuz gitti ya.
Hep sizin yüzünüzden ya. Beni sattınız ya.
<laughs>
Allah Allah.
Al işte ya. Daha saksı.
Memo. <clears throat>
<chuckles>
Bu arada tüm sorun nereden çıktı biliyor musun?
Diewro bizi sattı.
Arabaları ayırmamızda çıktı abi. Siz neden bizim arabamızdan indiniz?
harbiden Mehmet dedi bu arada.
Abi ben kaçtım, Diewro arabama bindi. Bana özelden mesaj attıydı, bunların yanında bırakma beni.
Hep Kadir yüzünden. Ah be Kadir.
Yine kastı bu arada.
Harbi kasıyor.
Harbiden kasıyor. Bu tepeden iniyorlar ha. Nereye geçelim?
Nerede bu insanlar?
Bir yerde bekleyelim mi yoksa araba fight'ına devam mı?
E bizim
Bence devam. Adamları görene kadar en azından.
O zaman tam önümüzdeler ya muhtemelen.
çok kasıyor, bayağı kasıyor. Neredesiniz ey insanlar? Bir ses verin.
Buralar var çok riskli yerler ha. <laughs>
Allah. Bunlar prisona mı geçti acaba ya? Ha!
Aha.
İki baygın, iki baygın.
Çok iyisin be.
Ya sen nesin ya?
İki nak verdim.
Orada var biri daha. Ben onun kafasını karıştırıyorum.
Bir nak daha verdim. Veremedim.
Aldın onu da.
Helal be. Mehmet Uğur bugün yargı dağıtıyor.
Ya bugün ya takımım benim mükemmel takımımdan kaynaklı anasını satayım.
<chuckles>
İçimden geldi ya.
Hadi turnuvaya gidelim.
Ya ya sen de ara.
Böyle güzel oynamak içimden geldi ya. Vallahi diyorum.
Üç kişi çıkıyor ya da dört. Hiç tek adam ya.
İyi oldu ya. Vallahi.
Vallahi.
M G abi, M G olay M G'de ya.
Benim fakirlik şaka mı?
Beyler yedi altmış iki yok?
Aracın yakıtı da bitmiş.
M G'de yedi altmış iki bitmiş olan var mı?
beşe altmış.
Ben bıraktım buraya.
Ha burada da varmış da.
I got supplies.
Oğlum ben ne atacağım kanka?
yüz tane bıraktım.
altı tane bombam.
Sağlık at.
Tamam şu an okeyim. Hadi gidelim abi. Kaç kişi kaldı ki? Oo daha yedi kişi var ha beyler.
Bunların infoyu bulmamız lazım.
Abi şu an alandayız zaten biz.
Bunlar aşağıda bir yerde.
Tam bir tane panda olacaktı değil mi şimdi?
Hayda.
Topan ne kadar tatlıdır ya. Ayıp abi benzi.
<laughs>
<laughs>
Ne gel?
Öyle vallahi öyle.
Benzer biraz. Gel abi gel gezelim gel.
Senin yanındaki ayı sana çok benziyor ya.
He.
<laughs>
<laughs>
Şimdi abi bir, böyle bir eşeklik olabilir mi? İnsana değilsen aslan gibiysen keyfi geliyor, ayı gibiysen desen zoruna gidiyor. Ulan eşek ikisi de hayvandır.
Yani.
Maymun desek de sıkıntı yok o zaman.
Yani ikisi de hayvandır sonuçta yani.
Hayda.
<laughs>
Olabilir mi? Olamam maymun.
Kado sen atma.
Oho. Alan dışı kapışıyorlar lan bunlar.
Abi git git git.
Lan lan. Abi sese döneyim dedim.
Abi o killleri vermeyelim.
Alan ölecek. Bence bu alana ölecek.
Alan dışı şu an fena vurur.
Yo yo o bence
Burak o kili vermeyelim. Git git.
bir yere sıkıştı o.
Bak emin misin?
Vallahi git.
Yok bence fightlamıyor. Bir yere sıkıştı. Lan adam burada.
Lan.
Nerede?
Aa.
So-, sol kanat forvet.
<laughs> Orada bize bir iki tane vurursa çıkamayız oradan Mehmet, ben sana diyeyim.
Harbiden sol kanata yatmıştı. Canım tavuk eti istedi ya.
Aha da yakıt bitti bu arada.
Ya ben bir şey diyeyim mi?
Yo yo bak.
Bekleyin. Aa benzin bitmiş.
Ha, yakıt bitti.
Onun olayı ne biliyor musunuz? Kesin bir yere sıkıştı o. Çıkamadığı için ateş ediyor.
Ha.
Git basıyordur şu an.
Ha, olabilir.
Canım tavuk eti istedi ya.
Ya ne alaka şimdi?
Ah ya.
Gerizekalı P U B G Mobile'de gameplay videosu çekiyoruz. Tavuk eti istedi canım diyor ya.
Ya oğlum bir alsana tavuk eti çıkmıyor.
Ismarlayayım sana.
Sol kanat deyince.
Olur.
Ben, benim de şu an kebap çekti vallahi böyle güzelinden.
Abi İstanbul'a geleyim size bir mangal yapayım.
Olur.
Vallahi mı?
Oo.
Bir de Diyarbakır'dan yoğurt getireyim.
Diewro sen İstanbul'da mısın lan?
Ben Antalya'dayım ya. Çok uzağım.
Aha.
Diewro bizim orada pavyon var ha.
<laughs> Ya ne
Vallahi mı?
Ha.
muhabbete bak ama.
<chuckles> Bizim burada yok.
Valla bizim orada pavyon vardı. Verdik şimdi bir galeri açmışız ama pavyon yine bizimkilerdedir, rahat ol.
Dur dur Kado, şu gameplay'e odaklan,
Ya.
Tamam Anıl gitsin ya.
konuşuruz.
Anıl'la Mehmet gitsin Kadı oraya. Takılsınlar.
Tamam gitsin.
Ben ha?
Bak kendini nasıl, kesin yenge var.
Ben,
Kendini nasıl hemen aradan sıyırdı kanka.
<laughs> Adamlar
<laughs> Aha adam üstte.
ben kafeye giderim.
burada burada burada.
üç kişi.
Nerede?
H S'li üstte.
Şu tepemizde.
Marked a location.
Son dört kaldı.
Lan,
Biri alana ölecek. O zaman bunlar son adamlar.
Beyler bu H S'li.
oğlum o hala ölmedi mi lan?
Hala ölmedi. Kurtulabilirse oradan arkalar bizi.
Abi bunlara yaklaşmamız gerek bizim. M G ile ben bunları deşerim.
Ben var ya bir açı alıyorum. Ya satıyorum maçı ya win'i, win'i yazacağız beyler.
Vallahi deşmediğim bir bunlar kaldı öyle diyeyim.
Evde evde evin
Bomba gider mi lan?
Marked a location.
çatısındaydı diewro.
A ağaçtaydı bir tanesi. Yanlış mı gördüm?
Yaklaştım ben.
Geliyorum.
Benim önümde vuruyorum birine. Vurdum.
Vur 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 vur. Uçtum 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 uçtum.
Aynen ağaçtaki. Ağaç çatıda.
Ay, ben kendimi kaldıracağım. Problem yok. Bana geliyor ama. Bana geldi solda benim yanımda. Benim yanımda beyler.
Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Göremiyorum ki. Hayır. Ya benim uçmam olmadığı için ben ko- gidemiyorum şu an.
Ay şey yapamadım, zamanlayamadım.
Bence bekleyelim, alana gelecek bunlar. kırk saniye var.
Baygını kaldırdılar mı onlar?
Muhtemelen kaldırmayı oynayacaklar.
Hangisini bayacaksın? Çatıdakini mi?
Oğlum nasıl bayılmadı?
Ya biri soldan bana yaklaşacak gibi hissediyorum.
Sen sola da bak o zaman. Aynen.
Bayılmıyor abi bu. Ananı avradını, atamadım bombayı.
Sen de kaç tane bomba var mı?
altı tane attım kanka.
<laughs> Bitmiyorum. <laughs>
Bura, bura lootlayacak o. Şöyle bir bomba attım.
İki kişi oradadır ha muhtemelen. Baygın aşağıdaydı çünkü.
Alan daraldı. Alan daraldı, bunlar alanda değil Burak.
Sıkıntı yok da.
Şu evin çatısını mı alsam diyeceğim de alan değil ki.
Özellikleri var ama. Özellikleri vardır.
Vururuz ki, hiç sıkıntı yok. Aha sağdan geliyor.
Sağ sağında.
Ben yattım valla. Oradan görmesin.
Çatı varmış, çatı varmış.
Ya yapma.
Burak oynayacak, şey diğer oynayacaklar.
Valla buradan nasıl koruyacağım ki?
Bana bakamıyor mu? Bakabilirsin. üç saniye, iki saniye, iki saniye, iki saniye dayan.
Eşat yedi. Bıçak atmaya çalıştı. Bo- bomba bomba attı.
Tamam.
Ekran sarsıldı ya.
Abi sana güveniyorum. Yine de sana güveniyorum.
Çok zor ya. Yerleri çok iyi.
Adam kendine bomba atıyor baksana.
Abi uçma yok ya. Bak adam uçuyor, ben bakıyorum.
Enti lan.
Ulan be.
Allah cezanı.
Enti. At kendini boş ver.
Attım bunu.
Olsun olsun. Bu, bu maçı
Abi.
Aynen öyle.
win'den sayarız ya.
<chuckles> Ah ya.
Abi çok iyi, bu maç win sayılır bu arada. Bu maç win sayılır.
Kaç kilim var? Bakın hele.
Bakalım toplamda kaç kill var. Arkadaşlar vallahi en eğlendiğim maçlardan biri oldu P U B G hayatımda. Yeminle bak.
Ha, bu ankan daha çok leş almışım.
yirmi altı, otuz iki, otuz yedi kill.
Helal sana kadar. <laughs>
Güzel.
Üf.
Güzel. Abi on altı kill ben ne yapmışım lan?
Çok iyi.
on altı kill maşallah.
Vallahi yok ettik.
Beyler elinize kolunuza sağlık. Vallahi iyi ki buraya takımı kurmuşum. İyi ki böyle bir maç atmışız. Adamsınız. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica
Eyvallah.
Sağ ol.
ederim. Her zaman.
Davet ettiğin için biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videodan çıkmadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın yine. Hoşça kalın. Bay bay.